Deniz Gezmiş bir mücadele insanıydı. E bugün mesela şu kapıdan içeri bir yirmi dört yaşında bir genç bir çocuk girse çocuk dersiniz. O yaşta bir insan Türkiye'nin bağımsızlığını savunmak için, Türkiye'nin bağımsızlığını teminat altına almak için çıktı bir mücadele verdi. E bu bizim için özdeşleştirmek değildir aslında, örnek almak. Keşke biz de Türkiye Cumhuriyeti'nin bağımsızlığına kendimizi bu kadar adayabilsek. Filistin'deki mücadelesini biliyoruz. Nerede bir ezilmiş halk var, nerede bir emperyalizmin e, akbaba gibi gözüne kestirdiği bir durum var, her zaman karşısında durmayı başaran, e, bu noktada kendini e, feda etmeye hazır olan bir insandı. Ve Deniz Gezmiş çok mübarek bir mücadele ortaya koymuş. Deniz Gezmiş'le birlikte olmak aslında Kerbela'da Hazreti Hüseyin'le birlikte olmaktır. Uhud'da peygamberle olmaktır. Kurtuluş Savaşı'nda Atatürk'le birlikte olmaktır. Deniz Gezmiş budur. Çünkü Deniz Gezmiş bir bağımsızlığın, bir mücadelenin en büyük emsallerinden bir tanesidir.